Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde şimdiki zamanda soru cümlelerini soru kalıplarıyla beraber birleştirmeyi öğrenerek şimdiki zamanda bütün yapıları öğrenmiş olacağız. Ama bir kere daha altını çiziyorum arkadaşlar. Unutmayın. Bu şimdiki zaman dediğimiz şey İngilizce'de adamların belki de 200 cümlede bir kullandığı İngilizcenin en gereksiz, en karaktersiz zamanı. Yani I am going diye adam cümle kurmuyor. Unutmayın. I go diye cümle. I am going diyen bir İngiliz, bir Amerikalı günlük hayatta yok yani. Tamam mı? I go diyor adam. Unutmayın. Okulda bize yanlış öğrettiler. Gelelim bu kıytırık şimdiki zamanın soru kalıplarıyla soru cümleleri nasıl oluşuyor? Bir buna bakalım. 2 dakikada olayı çözelim. Mesela en son dersimizde İngilizce'de şimdiki zamanda soru cümlelerini konuşmuştuk. Are you going to the cinema? Sinemaya gidiyor musun? Sen sinemaya gidiyor musun? Şu anda diyorum yani. Şimdi sinemaya gidiyor musun diyorum. Tamam, soru yapısı bu. Peki. Şimdi arkadaş bu grubun ta en başına İngilizce'deki soru kalıplarını yapıştırdığımda bak ne kadar güzel bir şey ortaya çıkıyor. Başa koydum bunu. How are you going to the cinema? Sen sinemaya nasıl gidiyorsun oldu bak. Başa bunu koyuyorum. Where are you going to the cinema? Sen sinemaya nerede ya da nereye gidiyorsun demiş oluyorum. What time are you going to the cinema dediğimde sen sinemaya saat kaçta gidiyorsun demiş oluyorum. When are you going to the cinema dediğimde sen sinemaya ne zaman gidiyorsun demiş oluyorum. Why are you going to the cinema dediğimde sen sinemaya niye, neden, niçin gidiyorsun demiş oluyorum. How many times are you going to the cinema? Sen sinemaya kaç defa, how many times, kaç kere, kaç defa demek arkadaşlar. Sen sinemaya kaç defa gidiyorsun demiş oluyor. Yani dolayısıyla işte bakın bu kadar. Bu soru kalıplarıyla da bunu sorduğumda karşımdaki insana çok daha karmaşık, güzel sorular sormaya başlıyorum. Unutmayın, diyalog dediğimiz şeyin yarısı soru, yarısı cevaptır. Biz İngilizce'de her zaman soru sorulan taraf olduk. Sorulara hep cevap vermeye çalıştık. Ama hayat öyle bir şey değil, değil mi arkadaşlar? Eğer birisiyle muhabbet etmek istiyorsan, birisiyle konuşmak istiyorsan senin de ona soru sorman gerekiyor, öyle değil mi? Dolayısıyla soru yapıları diyaloğun yarısını oluşturuyorsa soru yapılarına özel ihtimam göstermek gerekiyor. Bunu da cebimize koyalım bu bilgiyi de. Arkadaşlar, bir sonraki dersten itibaren İngilizce'de dili geçmiş zamanı tartışacağız. Şu ana kadar İngilizce'de 100 cümlenin 50'sini oluşturan I go ile ilgili yapıyı tamamladık. 100 cümlenin bir taneciğini oluşturan I am going yapısını çalıştık. Yani adamlar buna İngilizce'de simple present tense diyor. Buna da present continuous tense diyor. Yarından itibaren İngilizce'de dili geçmiş zamanlı cümleleri, yani past tense'te yapılan cümlelerin matematiğini 5 derste kavrayacağız. Çünkü past tense olduğunda her zaman fiilin ikinci hali kullanılıyor. I went diyorsun. Fiilleri o kadar çalıştık. İngilizce'de kurulan 100 cümlenin neredeyse 25'i burada arkadaşlar. Yani tekrar ediyorum. Arkadaş, eğer ki sen şu zamanı İngilizce'de doğru kullanmayı ve şu zamanı İngilizce'de net şekilde sorunsuz kullanmayı bütün varyasyonlarıyla ama tabii ki soru cümleleriyle, olumsuz cümlelerle, soru kalıplarıyla pratik hale getirdiğinde İngilizce'de kurulan 100 tane cümlenin 75 tanesini kuruyorsun arkadaş ya. Bu I am going yapıyor yapıyor sana anca 76, %76. Boş ver I am going sen. Sen yarın öğreteceğim seriye odaklan. Dili geçmiş zamanı da çöz. İngilizce'de kurulan 100 tane cümlenin 75 tanesini anlar hale gel. Haftada 2 derslere devam etmeye çalışacağım. Lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Çok güzel yorumlar görüyorum. Beni motive ediyor. Yazın, yazın. Paylaşın görüşlerinizi benimle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Öğreneceğiz bu işi.